Bolu Gündem TV ekranlarından hepinize merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Bolu Pazarı'ndayız. Pazarın nabzını tutacağız. Ben Sibel Akan, kameraman arkadaşım Cenker Göktaş'la birlikte Bolu Pazarı'nı dolaşıp size buradan sebze meyve fiyatlarını ve pazardaki son durumu aktaracağız. Hadi başlayalım. Evet, hemen buradaki tezgahtan başlamak istiyorum. Domates fiyatıyla başlayacağım. Domates 35 lira. Pembe domates 60 liraya yükselmiş. Geçen haftalarda biraz daha düşüktü fiyatı. Geçen haftalarda hep söylüyoruz turşuluklar çıkacak, turşuluklar çıkacak demiştik. Evet, gördüğünüz gibi acı biber turşusu yapan vatandaşlar için bol miktarda acı biber turşusu var. Kilosu da 150 TL'den satışa sunulmuş. Burada da fasulyeler 100 lira. Fasulyenin fiyatı geçen hafta 80 de vardı ama bu hafta 100'den başladı gördüğünüz gibi. 100, 150 barbunya var orada. Onun fiyatını göremiyorum. Bir de ona bakayım. 120 lirada barbunyanın fiyatı. Beyaz fasulyenin fiyatı da 150 lira. Patlıcanın kilosu 50 lira, kabağın kilosu 40 lira ve dolmalık biberin fiyatı da yükselmiş, 80 lira olmuş. Şuradan bir de kapya biberin fiyatına bakacağım. Evet, kapya biber de 40 liraymış. Salatalık ne kadar? Salatalık ne kadar? Yok, duymadım. Neyse, başka yerlerde görürüz nasıl salatalığın fiyatını. Bakarız oradan da. Hemen bu tarafa ilerleyelim. Bamya ha bitti ha bitecek derken gördüğünüz gibi taze bamya tekrar tekrar tezgahlara çıkıyor. Bamya ne kadar? 300 lira. Bamyanın kilosu da 300 liraymış. Taze bamyanın kilosu. Oldukça da güzel, küçüklü bir bamya. Meyvelere baktığımızda şeftalinin kilosu 120 lira. Üzümün kilosuna bakayım şuradan ne kadarmış bir. Evet, üzümün kilosu da 80 lira. Kırmızı erik var 100 lira. İncirin kilosu 160 lira ve pazarda oldukça bol siyah incir var. Pazarın girişinde de bol miktardaydı. Burada da bol miktarda incir görüyoruz. Gördüğünüz gibi bu da bahçe çileği 120 liraymış. Muzun kilosu da 160 lira. Biraz küçük küçük oynamalarla yükseldiğini görüyoruz pazarda meyve sebze fiyatlarının. Özellikle de domatesin 60 liraya çıkmış olması, 50 liraya çıkmış olması, 60 liraya çıkmış olması vatandaşı birazcık zorlayacak. Çünkü tam da kışlık sebze meyve alma zamanı olduğu için birazcık vatandaşı zorlayacak gibi görünüyor. Hemen şu tarafa ilerleyeceğim. Yeşilliklerin olduğu tarafa geçmek istiyorum.
Belediye tabii sen şeyi anladın.
Yerli kabak burada 20 liraymış gördüğünüz gibi. Turşuluk domates var burada bakın. Onun da kilosu 25 lira. Turşuluk domatesin kilosunu da 25'ten veriyorlar. Artık kışlık hazırlıklara da sanıyorum başladılar. Pırasa da 70 liraymış. Bağ gördüğünüz gibi. Salatalığı az önce fiyatını görememiştim ama burada gördüm, söyleyeyim. Salatalığın kilosu da 50 lira. Dediğim gibi geçen hafta daha uygundu fiyatlar. Bu hafta hem meyvede hem de sebzede artış var. Hemen bakalım. Kabağın kilosu 40 lira. Yeşil soğanın 30 lira. Maydanoz 20 lira. Her zaman abim anlatıyordu bana kaç lira olduğunu tek tek. Bu hafta hepsinin üstünde tek tek görüyorum, söylüyorum. Nasıl gidiyor satış?
Hamdolsun abla. Bugün biraz daha yoğun. Hava serin. Ürünlerde herhangi bir ölme de yok. Canlılıkla satıyoruz.
Zarar görmüyorlar.
Bugün biraz daha iyi, evet efendim.
Ama fiyatlarda böyle baktım birazcık artış var sanki.
Kabakla badem de var. Havalar soğuk olduğu için ürün az çıkıyor. Bir maydanoz, soğan grubu, pazı grubu şu an aynı. Marul da 40 sattık. Marul da erken bitti bizim kendi ürünümüz.
40'tan mı sattınız marulu? 30'dan satıyorduk.
40 sattık, evet.
Bu hafta marulun da gördüğünüz gibi tanesi 40 liraya çıkmış. Geçen haftalarda 30 liraydı. Çünkü yeşillik de yaz sebzeleri de artık azalıyor. Dolayısıyla fiyatları da yükselmiş durumda. Ortalama 20 lira yeşilliklerde. Bir tek işte kıvırcık ve marul 40 liradan satılıyor. Şöyle bakalım. Bahar ayının gelmesiyle birlikte turp, kara lahana, mor lahana pardon, kereviz de çoğalmış durumda. Havuç da çoğalmış durumda pazarda. Evet, dedik ya kış gelmeye başladığı için turşuluk sezonu da açıldı. Böyle turşuluk salatalık da gördüğünüz gibi. Ne kadarmış kilosu? Kilosu da 50 liradan satılıyormuş turşuluk salatalığın. Büyük bir ihtimal pazarın içinde mesela şu ilerideki tezgahı şöyle çekerse Cenker arkadaşım salçalık biber kurutmalık ya da közlemelik olarak da kullanılıyor. Bollaşmış durumda. Bu hafta pazar tam anlamıyla kış hazırlığı için tezgahlarını doldurmuş gibi görünüyor. 35 liradan da satılıyor kilosu ama burada da 20 yazıyor. Sanırım ikisi farklı. Bu hafta pazar tamamen kış alışverişi için tezgahlarını doldurmuş.
Evet. Nasıl gidiyor alışveriş?
Alışveriş güzel. Yani fiyatlar artık Bolu'nun son şeyi, zamanı. Fiyatlar da biraz yüksek ama bazı ürünlerde normal. Bu da olacak herhalde bu kadar.
Ne aldık? Kışlık mı aldık?
Evet, kışlık aldık.
Ne yapacağız?
Sos yapacağız. Kışa hazırlık yapacağız. Ben bu arada Narmen Termal Kasaba'nın mutfak şefiyim. İşte bu ürünlerle sürekli haşır neşiriz. Yani vatandaşa Allah yardım etsin. Güzel geçiyor. Yaz güzel geçti. Kışı da güzel geçer inşallah. <laughs> Bereketli geçer.
Peki o zaman şöyle soralım. Otellerde ya da işte işletmelerde kış ve yazın yemek fark ediyor mu? Kışın ne yapılıyor en çok, yazın ne yapılıyor?
Evet, güzel bir soru sordunuz. Şimdi biz Narmen Termal Kasaba olarak bizim kendi ürettiğimiz ürünler var. Mesela misafirlerimize paket olarak sunduğumuz ürünler de var. Açık büfede kullandığımız ürünler de var. Mesela domates, salatalık, patlıcan. Tabii yaz ürünleriyle açık büfeye sunduğumuz ürünlerle kış ürünleri farklı oluyor. Çünkü yazın her ürüne ulaşma şansımız var. Kendimizde orada üretim şeylerimiz var, alanlarımız var. Kışın tabii daha da böyle fresh genelde hazırlıklarımız oluyor. Ama yazın tabii daha bereketli oluyor. Misafirlerimize daha doğal güzel ürünler veriyoruz.
O zaman bir soralım. Bir mutfakta bir şefin incelikleri nelerdir? Nelere dikkat eder?
Yani ben kendimden pay biçeyim. Benim en büyük şeyim ustalarımızdan öğrendiğimiz bir kere temizlik. İyi bir şef temiz olmalı. Çünkü temizliğin üzerine o yemeği yapabiliyor. O el lezzeti öyle geçiyor. Çünkü kirli elden güzel bir şey çıkmıyor. İlk önce temizlik. Temizlik. Bir de tabii birinci temizlik sırada. Sonra ustanın kendi kattığı o yemeğe katacağı özveri, veri ve sevgi o yemeğin neticesi oluyor.
Ben de onu soracaktım. Hani hep şey derler ya, bunun içine sevgimi kattım. Bunun içine nasıl bir şey o?
Ya o heyecan işte. O sevgi heyecan oluyor işte. Bak çok güzel bir soru. O heyecanlı sizin işte sevgi. Yani böyle çiçekçiden çiçek alayım koyayım gibi değil. İçten gelen bir şey o.
O içten gelmezse sürekli yaptığınız yemek içinizden gelmediğinde lezzete de yansıyor.
Yansıyor, kesinlikle yansıyor. Mesela bizim ustalarımız zaman zaman mutfakları dolaşıyoruz mesela. Ustalarımızın tabii insanın ahçı bir sanatkar gibi düşünün. Sanatçının bazen iyi günleri de oluyor, kötü günleri de oluyor. O psikolojik hazırlığını biz yaptırıyoruz ustalara. Şimdi usta eğer bizim bildiğimiz bir usta o gün o yemeği yapıp aynı lezzeti tutturamıyorsa inan bir sıkıntı vardır deriz.
Evde kavga var.
Evde kavga var. <laughs> Yani öyle.
Bir soru daha sormak istiyorum. Önce şu isminizi, soy isminizi.
Adım Mehmet Durukan. Durukan.
Durukan.
Evet.
Tamam, şimdi Mehmet Şef'im, o zaman şunu da sormak istiyorum. Sizin Mehmet Şef'in şununu yiyelim dedikleri ne var? Hani gelip de Mehmet Şef şundan bize bir yap. Senin elinden çok güzel olur.
Ya misafirlerimiz bizim Türkiye'nin her yerinden misafirimiz geliyor. Tabii spesiyelimiz şöyle. Bizim kuzu tandırımız meşhur. Açık ve de bunu biz iç pilavla pişiriyoruz. Ha bu arada Bolu'nun işte yöresel kısımları da var biliyorsunuz yani. Hafta sonları genelde cumartesi günleri bir yöresel köşemiz var. İşte bizim de Bolu'nun belli bir sınırda yöresel kısmımız var. Orada da bu yöreselleri sunmaya çalışıyoruz. Ama yöresellerin dışında özellikle misafirlerimize o fırında pişirdiğimiz kuzu tandırımız var.
Yani ben gelsem Mehmet Şef ne yesem diye sorsam kuzu tandır.
Kuzu tandır derim yani. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel.
Sağ olun. Çok iyi çalışmalar. Teşekkür ederim bu arada. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Mehmet Şef'in de gördüğünüz gibi kuzu tandırı meşhurmuş. Eğer yolunuz düşerse ya da orada kalıyorsanız kuzu tandırı biz de buradan size önerelim o zaman. Hemen devam ediyorum. Demiştim işte kışlık hazırlıklar başladı. Gördüğünüz gibi tezgah boydan boya salatalıkla dolu. Salatalık turşusu yapmak için gelenler buralardan malzeme alıyorlar. Bu ileride de 50 liraydı. Burada da 50 lira ama kornişon olanlar, yani küçük salatalıklar. Şöyle yere düştü, onu koyalım. Gördüğünüz gibi bu bir oy küçüğü olan salatalıklar da 80 liradan satılıyor. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Pazarda mis gibi taze balık kokusu var. Hani bilirsiniz balık böyle biraz bayat olunca kötü kokar. Ama taze balığın kokusu da kendini belli eder. Şöyle balık tezgahının önüne gidelim. Evet. Karadeniz hamsisi 250 liradan tezgahlarda yerini almış. Artık herhalde bu sene bol mu yiyeceğiz balığı? 250 liraymış Karadeniz hamsisi. Sardalyanın kilosu da 200 liradan satışa sunulmuş. Bu sardalya ile bu sardalya nasıl gidiyor?
Biraz daha ufaklı, irilik farklı. Satışlar normal şu anda da. Daha yeni
Bol mu? Yani bol olacak mı?
balık inşallah bollanacak biraz daha. Havalar soğursa biraz daha, mesela geçen haftaya göre fiyatlar hemen hemen yarı yarıya. Sezonu açtığımızda hamsi 500 liraydı. Şu anda 250'ye düştü.
Haftaya biraz daha düşecek.
Belli olmaz bu. Denizden çıkışına bağlı.
Var mı bir öngörü, var mı yani? Balıkçılar ne diyor?
Şu anda hiçbir öngörü yok. Yok.
Hiçbir öngörü yok dedi ama geçen hafta 500 lira olan hamsinin kilosu bu hafta 250 liraya düşmüş. Sardalyanın da irisi 200 lira, küçük sardalya da 150 liradan satılıyor. Hemen iri balıkları da göstermek istiyorum. İri, iri balıkların da fiyatı Karadeniz somonu 350 liradan, çipura 500 liradan, Karadeniz levreği 600 liradan ve levrekler oldukça iri. Yani çipralar biraz küçük geldi gözüme. Levrekler oldukça iri, 600 liradan. Deniz çuprası bak çupraya haksızlık ettim, gözüme küçük geldi dedim. Ama deniz çuprası burada 700 lira ve oldukça iri bir balık. Biliyorsunuz çupranın da mangalı ve ızgarası çok güzel olur. Yağlı bir balıktır. Buradan da ızgara ve mangal yapacaklara levrek ve çiprayı önerelim. Deniz levreği de 800 liradan, kaya levreği de 600 liradan balık tezgahında satışa sunulmuş. Şimdi biliyorsunuz karşı tarafta bir tezgah vardı. O tezgahta genellikle yazın çıkan ürünler satılıyordu. İşte yapraktı, turşuydu, fasulyeydi. Genelde böyle insanların buzluklarına koyacağı ürünler ya da salamura yapacağı ürünler satılıyordu. Enginar çok satılıyordu bildiğiniz gibi. Mevsimi geçtiği için enginarı kaldırmışlardı. Şimdi ben merak ediyorum o tezgahta ne var? O tezgaha doğru ilerliyorum. Muhtemelen orada da kışlık bir ürün satılıyordur. Kış için hazırlanacak bir ürün satılıyordur. Evet, gördüğünüz gibi yanılmadık. Salatalık var. Burada da salatalık 30 liraya. Evet. 50 lira ve 80 liraya görmüştük salatalığı. Burada bir boy büyüğünü de 30 liradan veriyorlar. 30 lira, sanırım 50 lira bir küçüğü. Şurada da yine kornişon var. Burada da o kornişonun kilosu 70 liradan satışa sunuluyor. Daha da küçüğünü almak isterseniz onun da kilosu 80 liradan satışa sunulmuş. Yine gördüğünüz gibi bamya var tezgahta, kilosu 120 lira. Bu acı biberlerde, turşuluk acı biberlerde 50 TL'den satışa sunulmuş. Dediğim gibi bu hafta pazar tezgahları tamamen kış için doldurulmuş diyebiliriz. Nasıl gidiyor satışlar?
Çok güzel. Güzel.
Müşteri memnun mu fiyatlar?
Memnun. Alan bir daha geliyor.
Öyle diyor.
Evet.
Olunca alan bir daha gelir.
Aa, teyzem buradaymış. Ben onu görmemişim. Gel gel.
Mal taze oldu muydu gelen bir daha gelir.
Ben seni haftalardır görmüyorum.
Ben köydeydim. Ankara Güdül'e gittim. Geldim, tezgahlarda bulunurum şimdiden geli gayrı.
Sen anlat bakalım nasıl gidiyor satışlar.
Şükür iyi. Allah azza çok bereket versin. Biz günlük mal getiriyoruz, günlük satıyoruz. Taze olduğu için de müşterimiz her zaman devamlı geliyor.
Haftaya da mı salatalık?
Evet, evet.
Tamam, o zaman sen bize hep böyle anlatıyorsun salamura nasıl yapılır, o nasıl yapılır, bu nasıl yapılır. Hadi şimdi salatalık turşusu kurarken neye dikkat edeceğiz, nasıl kuracağız?
Salatalık turşusunu önde güzelce ayıtlayacaksın, yıkayacaksın. Ondan sonra biz şimdi kavanozlara kuruyor herkes. Kavanozlara dolduracaksın. Onun üstüne bir kaşık kaya tuzu, onun üstüne tatlı kaşığı şeker, çay kaşığıyla da limon tuzu.
Şekeri niye atıyoruz?
Şekeri burukluğunu alsın diye atıyorlar. Ondan sonra da limon tuzu çay kaşığıyla da sıcak suyu da kaynatıyorlar. Ama klorlu su da bozuluyormuş. Öyle diyorlar. Satın suyla kuruyorlar. O daha güzel oluyor yani.
Kökez.
Kökezi denemedim. Şimdi satın suyuna kuruyorlar. Kimisi de kökeziyle kuruyormuş. Ama herkesin kuruşuna bağlı yani.
Ama sen şimdi sirke demedin galiba.
Sirke de var bir bardak. Çay bardağıyla sirke de var yavrum. Ha, çay bardağıyla bir bardak sirkesi de var. Limon tuzu, sirkesi, şekeri, tuzu, kaya tuzu.
Limon yerine limon tuzu yerine limon koyar.
Onu koymadım yavrum, bilmiyorum. Hani koyanlar olursa onu bilmiyorum yani ben.
Buradan öğrendiniz salatalık turşusu nasıl kuruluyormuş, onu da öğrendik. Şunların içinde tuz mu var? Bunlar ne?
Turşu kur. Onlar 10 kilo suya boşaltıyorsunuz. Onun üstüne de malzemeyi bunu koyuyorsun, malzemenin üstüne döküyorsun. Bunu turşu kurmayı bilmeyenler için bu.
Ha, bak teyzem turşu kurmayı anlattı anlattı ama turşu kurmayı bilmiyorsanız da böyle turşu kurlar çıkmış. Neymiş? Turşu suyu konsantresi. Ha, bu konsantre gördüğünüz gibi üstüne de herhalde su ekleniyor.
Ha, 10 kilo su. Suya bu 10 kilodan aşağı olsa bozulur. 10 kilo suya karıştıracaksın, malzemenin üstüne koyacaksın. 10 kilo malzeme yetiyor.
Anladım. Gördüğünüz gibi 10 kiloluk malzeme için bu turşu suyunu kullanabiliyormuşsunuz. Her şeyin kolayı çıkmış artık ya.
Evet.
Ama sen bunu kullanmıyorsun.
Yok.
Sen kendin
Ben sirke kendi kuruşumu kullanıyorum. Bunu kullanmıyorum yavrucuğum.
iyi bakalım. Allah bereketli kazanç.
Allah razı olsun. Size de Allah'a emanet ediyorum yavrum. İyi günler. Sağ olun.
Evet, buradan da turş. Şimdi Mehmet Şef'ten mutfağın inceliklerini sorduk, öğrendik. Ablamızdan turşunun inceliklerini sorduk, öğrendik. Bakalım daha neler öğreneceğiz pazarda gezerken.
Kornişon turşunun kilosu irileri 30 liradan başlıyor. Bir küçüğü 50 lira, onun bir küçüğü 70 lira, onun da bir küçüğünü 80 liradan veriyorlar. Yani 30 liradan 80 liraya kadar çıkıyor fiyatları. Boy boy boyuna göre fiyatı daha değişiyor. Hemen şu tarafa geçelim. Evet, kışın geldiğini gösteren başka bir sebze var burada. Lahana, dolmalık lahana gördüğünüz gibi. Yani dolmalık lahana diyorum ama kapuskası da güzel olur. Güzel pişerse güzel olur. Bu da tezgahlara çıkmış. Ne kadar kilosu? Kilo mu tane mi?
Tane tane 150 lira tane.
Tanesi 150 liradan satışa sunulmaya başlamış. Nasıl gidiyor lahana satışı?
Süper.
Özlemiş mi millet?
Hem de çok.
Geldi ikişer tane aldı.
Bak bak ebemlerle konuş ha.
Kaç tane aldınız?
Aldım iki tane aldım bak.
Birer tane aldık, güzel.
Tabii.
Saracaksınız.
Saracağız, yedireceğiz. Buyurun, gelin.
<laughs> İnşallah geliriz.
Gelin.
Nasıl fiyatlardan memnun muyuz?
Memnunuz, şimdilik memnunuz, ne yapalım?
Ebe gelin demek olmaz, adres
Hayırlısı olsun.
Söyle bakalım, lahanayı kıymalı mı, zeytinyağlı mı?
Zeytinyağlı yapıyoruz. Kıymalıyı pek sevmeyen ben.
Zeytinyağlı. Siz?
Biz kıymalı yaparız.
Bak iki tane.
Ben sevmem yani. Kıymayı pek bir de falan çok yiyen yiyen. Bir de şeyimiz var, bizim lokanta var.
Ha, teyzenin lokantası varmış, etten bıkmış.
Onun için sevmeyen fazla.
O yüzden bıkmış.
Küçük küçük ayrı şey var yani. Bir de lokantası var.
Peki bununla yaparken neye dikkat etmek lazım en çok?
Ama ben bilmem.
Kiloya. Kiloya.
150 lira.
Kiloya.
Ulu Kışla Niğde.
O zaman bu da işte.
O yerken dikkat etmen gereken şey. Pişirirken neye dikkat et?
Çok haşlamayacaksın yani, çok öldürmeyeceksin. Dolma.
Yapıyor musunuz kapuska?
Kapı solda kalan da yapar.
Artan o alt kısımlarından değil mi?
Kapı solda turşusunu yaparız.
Yemeği de olur işte.
Turşusunu yemiş, şey kapuskasını hepsini yapıyoruz.
Turşusu, yemeği, dolması.
Dolması. Ha, tamam.
Tamam.
Üçünü yapıyoruz.
Bir de Lassan bunu kavuruyorlar. Lassan, Trabzonlu. Lazlar bunu kavuruyor.
Nasıl oluyor? Doğru. Güzelce.
Nasıl kavuruyor?
Bayağı yağla haşlıyorlar. Yağla kavuruyorlar.
Lahana kavurma.
Laz
Laz olmayınca olmuyor.
yok. Lazlardan başkası yapamaz.
Tamam, Lazlardan başkası yapıyormuş.
Hadi hayırlı müşteriler.
Teyzem de dedi ki üzerine de dedi sarımsaklı yoğurt dedi.
Sarımsaklı yoğurt çok güzel oluyor.
Tamam. Hadi kolay gelsin bakalım.
Hadi sağ ol. Hadi size de hayırlı işler.
Evet, gördüğünüz gibi lahananın da tanesi 150 liradan satılıyormuş. Tezgahlarda gene kavun var ama gördüğünüz gibi önü boş. Kavun tezgahının önü boş. Patates de
10 lira 5 kilo 50 lira.
10 liraymış kilosu. 5 kilo da 50 liraymış.
9 lira 5 kilo 45 lira.
Nasıl?
Soğan 9 lira 5 kilo alana 45 lira.
Patates bir daha.
10 kilo 100 lira. Bir paket sigara parasına hepsi aynı.
Hepsi aynı.
10 kilo yapıyoruz 100 lira. 5 kilo yapıyoruz 50 lira. Çalan vermez. Çikolata parasına.
O kadar diyor yani abimiz. Allah hayırlı kazançlar versin.
Evet, sarımsak da tabii ki turşunun olmazsa olmazı. Taşköprü sarımsağının da bu biraz küçüklü bir sarımsak, 200 lira, daha küçük olanı var. O da 150 lira. Muhtemelen pazarın ilerleyen yerlerinde yine sarımsakla karşılaşırız diye düşünüyorum. Çünkü turşuya ve soslara biliyorsunuz bol miktarda kullanılıyor. Şöyle ilerleyelim. Yine gördüğünüz gibi burada da soğanın kilosu 10 lira. Patatesin de 5 kilo 50 demiş, yani 10 lira kilosu. Evet, bu tezgahta domates biraz daha uygun. Bu yumurta domates, işte sos veya menemen için kullanılan domates. Bunun fiyatı uygun, 20 lira. Biliyorsunuz pazarın girişinde 50 lira, 60 lira, 30 liraydı domatesin kilosu ama alacak kış için hazırlık yapacak vatandaşlar bu tezgaha gelebilir. Burada kilosu 20 liradan satılıyor bu yumurta domates. Nasıl gidiyor satış?
Hoş geldiniz. Normal.
Kışlık alışverişine başladın mı?
Zaten son bunlar işte, sezonun sonu artık. Bundan sonra bozulmaya başlar zaten. Kara leke yapar, çürümeye başlar. Kışlık.
Aldılar aldılar, alamadılar.
Bir hafta daha sürer, bir iki hafta daha sürer. Ondan sonra lekelenmeye başlar zaten domatesler. Şimdi en güzel zamanı.
Şu an domatesin en güzel zamanıymış. En fazla 1-2 hafta daha gidermiş abimin söylediğine göre. 1-2 hafta sonra lekelenecek domatesler diyor. Yani şöyle söyleyelim, bu hafta ve önümüzdeki hafta kış alışverişi için en uygun zaman diyebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi sosluk biber, yani kapya biber 30 liradan satılmış. Normal kırmızı domates de burada 25 lira. Bu tezgahta diğer tezgahlara göre biraz daha uygun geldi fiyatı. Ama bakalım başka tezgahlarda nasıl. Şimdi kırmızı soğana bakacağım. Niye kırmızı soğana bakacağım biliyor musunuz? Balık sezonu açıldı. Herkes balık alıyor evine. Tabii balığın yanında da olmazsa olmazlardan bir tanesi kırmızı soğan. Onun da kilosu 50 liradan satılıyor. Balığın yanında yenecek soğan. Yeşil tabii balık tezgahı ileride. Bu tarafta, yan tarafta da balığın yanında gidecek ürünler var. Öyle söyleyeyim size. Maydanozu, teresi, rokası, dereotu, yeşil soğanı, havucu. Özellikle yine balığın yanında olmazsa olmazlardan bir tanesi turp. Turpun kilosu ne kadar? Abi buradaydı. Ne kadar turp? Havuç turp da 40 liradan satışa sunuluyor. Kırmızı lahana ne kadar?
30 liraymış. Kiloyla mı kırmızı? Kırmızı lahananın kilosu 30 liraymış. Nasıl gidiyor satışlar?
Yarım kilo, 1 kilo, 1,5-2 kilo falan gidiyor.
Satışlar nasıl gidiyor?
Balık sezonu açıldı. Okullar da açılınca biraz tabii hareketlilik başladı.
Aslında fiyatlar birazcık artmış ama herkes daha memnun.
Çok sıcak. Tarlalarda hep mallar, mahsuller yanmış. Her şey çok kolayca bulunuyor. Bir de Bolu mevzisi çok yağmur yağdı. Tarlalar çamurda. Kimse de giremiyor içine.
Şimdi hava biraz serinlediği için yeşillikler falan da son.
Ya tabii suluyor da şu an tarlalar hep çamur. Çok yağış yaptı. Yani adam tarlaya giriyor, dizine kadar batıyor. Mal da zaten çamurlu çıkıyor. Yarısı boş çıkıyor, yarısı dolu çıkıyor. Fiyatları bunlar da etkiliyor. Bir de tabii istek, arzu var. Fiyatlar da işte tabii daha da düşmeye çalışması lazım.
Siz bir de unda mı satıyorsunuz, mısır unu mu?
Evet, balıkçı mısırını satıyoruz aynen.
Orasıyla burası aynı kişi mi? Aa, sizin pişirme eviniz mi var?
Balıkçılar ayrı. Pişirmeyle balıkçılar bir, ben ayrıyım.
Ama siz de nasipleniyorsunuz herhalde balık alanlar.
Tabii ya bu iş yapacağız ya balıkçılık yapacağız. Bizde balıkçılık zor. Mecburen <laughs> bildiğimiz işe devam ediyoruz.
Ne kadara veriyorsunuz mısır unu?
Paketleri 20 lira.
20.
300 gram geliyor. Evet, taze olur. Her hafta taze oluyor. Yani markette ya da başka yerde bu kadar böyle tazesini bulamazsınız. Limonlar da 50 lira filesi. Yarım kiloluk. Kilosu 100 liraya geliyor.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar olsun. Tekrar pazarın iç tarafına doğru yürüyeceğim. Bitireyim mi? Şimdi pazarın ileri taraflarına da yürüyeyim istemiştim. Fakat şimdi canlı yayını bitireceğim. Haftaya, çünkü asıl o şeyi sanıyorum yoğunluğu haftaya daha da size iyi aktarabilirim diye düşünüyorum. Burada canlı yayınımızı kapatıyorum. Bizi beğenmeyi ve